Evet, öğrencilerimiz çağrı merkezinde, laboratuvarda gelen telefonları yanıtlıyorlar. Hemen telefon gelmeden bir öğrencimizi yakalayalım. Bekir Bey de burada öğrencilerle beraber. Rektörümüz Profesör Doktor Şule Kut ve e, Yüksekokul Müdürümüz Profesör Doktor Ali Kahraman bu uygulama anında burada örnek bir uygulamadayız. Evet, burada çağrıların yanıtı. Seni tanıyalım hemen.
Evet, adım Tuğba Nur Akçin, Okan Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü öğrencisiyim, birinci sınıf. E, bu projede bulunmaktan çok mutluyum.
Evet, e, birçok e, çağrı aldınız Çiçek Sepeti uygulamasında. E, sen e, bu bölümü okumuyorsun ama e, bunu aynı zamanda sertifika programı alarak aslında kendini de kariyer ve yaşam anlamında geliştirmiş oluyorsun. Okan Üniversitesi'nin bu olanaklarından faydalanıyorsun. Neler söyleyeceksin?
E, Çiçek Sepeti ile bir uygulama yapmıştık. sekiz Mart Kadınlar Günü ile ilgiliydi. E, çok e, zorlanmıştık ilk başta çünkü bir günlük bir eğitimden sonra almıştık. Fakat e, bütün arkadaşlar olarak e, üstesinden geldik.
E, böyle ilginç bir anı var mı bu çağrı cevaplamalarda?
Evet, e, çiçeğe gitmeyen e, bazı kişiler oluyordu. Mahkemeye vereceğiz sizi, e, orayı basacağız gibi <laughs> tehditler de aldık.
E, evet, e, hemen dönelim. Burada bir öğrencimiz daha var Bekir Bey'le. E, hemen seni de tanıyalım.
Merhaba, ben Okan Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'ndan Adalet Bölümü öğrencisi Sinem Şimşek, birinci sınıf öğrencisiyim.
Adalet e, Çağrı Merkez Sertifika Programı'na katıldın sen de. E, aynı zamanda sertifika alacaksın ve ileride belki de bu alanda da bir girişimde bulunabilirsin. Bu anlamda nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, Ben bu konuda çok mutluyum çünkü en azından hem adalet okuyorum ve hukuka geçme imkanı var. Ayrıca yan dal olarak çağrı merkezi üzerine kuruluyorum. En azından elimde bir sertifika olacak ve iş alanı çok büyük bir meslek olduğu için bu konuda mutluyum.
E, mesleki deneyim ve birikimlerle aynı zamanda bu sertifikayla farklı sektörlere de açılabilirim diyorsun. Öğrencilerimiz burada uygulamalar yapıyorlar Bekir Bey. E, güzel bir çalışma aslında laboratuvarla beraber dönen. Siz neler söyleyeceksiniz bu anlamda?
İşte biz Okan Üniversitesi olarak yapmak istediğimiz bu. Üniversite sanayi işbirliği ve iş dünyasının ihtiyacı olan sektörlerde yatırım yapmak ve öğrencilerimizi teorinin yanında pratik e, bilgilere ve deneyimlere kazandırıp mezun olduklarında Türkiye'de değil dünyada da iş bulabilmeleridir. O nedenle bu ilklere devam edeceğiz.
Çağrı merkezi
Bu öğrencimizin işini kurması konusunda yardımcı olabilir misiniz? İş dünyasından yakın üniversite olarak.
öncelikle üniversitemizi kazanması gerekiyor. Ee, kazandıktan sonra e, bütün e, gereklerini yerine getirdikten sonra biz kendisine bütün imkanları sağlıyoruz. E, girişimci de e, bir ruhu varsa kendi çağrı merkezinde kurma imkanı var tabii. E, öncelikle kendisini buraya bekliyoruz. Tanımak isteriz. E, başka yardımcı olabileceğim bir konu var mı?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim. İyi günler.
Ee, Okan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Şule Kut'la çağrı merkezine. Hocam bir çağrı da siz aldınız burada öğrencilerimizle birlikte. Nasıl geçti?
E, çok iyi geçti. E, ama ilk çağrımdı, bilmiyorum onlar nasıl e, dinlediler. Bence çok hoştu.
Ee, öğrencilerimize bu anlamda bu laboratuvarı kazandırmış olmaktan da e, gurur ve mutluluk duyuyoruz bu anlamda.
Tabii çok mutluyuz. Yalnız öğrencilerimiz de e, be- belki ellerini kaldırıp bir merhaba derlerse çok memnun olurum. Ben geldiğimden beri onlarla konuşuyorum. Evet, e, çok da ilginç, birkaç gün içinde oluşmuş ilginç hikayeler de anlattılar bize. Bir başka şirket için arayan e, birisiyle yirmi yedi dakika e, arkadaşımız görüşmüş. En nihayetinde e, yanlış bir şirket olduğu ortaya çıkmış. Yani güzel bir kriz yönetimi olmuş. İlk günlerde de böyle hikayeleri e, aldık. Çok mutluyuz. Kendilerini tebrik ediyoruz.